Merhaba sevgili dostlar. Ee, arkadaşlar video çektim. Ee, bunları da aslında e, bundan önceki videoda bunları da gösterecektim. Ee, unuttum. Ama şöyle bunlarla ilgili sadece bunları e, gösteren bir video da çekeyim dedim. Arkadaşlar bakın bunlar klasik biliyorsunuz. Ee, içinde e, bronze var, vera var, e, Grapto Paraguense var. Arada E, Mavi Aşkın Gözyaşı var, Kalonşe var e, ve Baldi var. Arada belki daha başka Yeşil Aşkın Gözyaşı var. Başka şeyler de var. Karışık gerçi. Bazıları karışık. Mesela bakın burada boncuk. E, şu jelilerden var. Şu tür var. Mesela bu da çok güzel bir tür. Bu özel bir tür. Bunu isteyen olursa bundan da satış yaparım tabii ki. Bu arada kalmış böyle. Bunları ben e, baharda çelik olarak e, ektiğim, karışık ektiğim e, kasalardan bir tanesi. Bakın burada bir tane para ağacım da var. <laughs> Orada kalmış. Şurada bakın çok güzel pi, pi, Pikachu dediğimiz türden de var. Bu tür. Şunlar birçoğu Vera. Şu tür var. Jeli var. Arada başka bir şey var mı bilmiyorum. Şimdi bu klasiklerle ilgili bir bir video da çekmek istiyorum. İsteyen arkadaşlar olursa fiyatlarım biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, geçen sene, ondan önceki sene hep yirmi beş T L'ye veriyordum. E, fiyatlarım hiç değişmedi. Fiyatlarım hala aynı. Yine e, adet fiyatı yirmi beş T L diyordum ama yirmi T L yapmayı düşünüyorum. Çünkü <laughs> görüyorsunuz çok var. Çok olduğu için biraz daha indirim yapmak istedim. E, bunlar dediğim gibi adet fiyatları yirmi T L. Bence kaçırmayın. Bu boyda, e, bu güzellikte, bu formda bulamazsınız. Bakın dolu dolu muhteşemler. E, yukarıda güvercinler uçuşuyor. E, dediğim gibi bu formda, bu yani bu büyüklükte çok güzel renk almışlar. Kocaman olmuşlar. yirmi T L. E, arkadaşlar kaçmaz bence. Ben e, buradan bunu söylemiş olayım. Bakar mısınız? Bakar mısınız bu güzelliğe? Bu güzellik yirmi T L. Bakın. Bakın Mavi Aşkın Gözyaşı. İsteyen olursa onu da satışa koyarım. Onu da e, yirmi beş T L'den verebilirim bakın. Yani o da kocaman olmuş. Onu da yirmi beş T L'den verebilirim. Kalonşeler de aynı şekilde yirmi T L'den. E, bronzeler de arkadaşlar. E, bakın nasıl güzeller. Bakın nasıl kocamanlar. Harika olmuşlar. Köydeler arkadaşlar. Doğal toprak, doğal hayvan gübresi veriyorum. Kendi üretimim hepsi biliyorsunuz zaten. Söylememe gerek yok. Birçok arkadaş biliyor. Şöyle yakından göstereyim. Badilerimin büyüklüklerine bakın.
Ee, bakın bunlar pe-, e, pembe sanırım. Şimdi şöyle bir şey var. Arada pembe, pembe grapto da var. Ee, normal e, bakın normal e, Paraguayense de var. Arada pembe grapto da var. Bakın şöyle hemen size farkını göstereyim. Bunlar bakın pembe şu anda kendini göstermiyor ama bronze ile arada görüyorsunuz renk farkını. Pembe graptolar da var. Onlar da yirmi T L arkadaşlar. Hepsinin e, fiyatını şöyle bulanık oluyor bazen. Hepsinin fiyatını yirmi T L yaptım. Kasalar çok. Çok olduğu için fiyatta indirim yaptım. Bu boylarda dev gibi bence kaçmaz. İnanın muhteşemler. Hele buraya aldım. Birkaç gün sonra e, daha da güzel olacak havalar soğudukça. Bakın şurada da e, bir, iki, üç tane pembe grapton. Bir tane de şurada var. Bu da koca, kocaman olmuşlar. Çok güzel olmuşlar. Şöyle baldileri de yakından göstereyim. Bronze var arkadaşlar. Vera var. Güneşteler. Doğal e, dışarıdalar. Böyle bakın. Bakın kocamanlar. Dev gibi olmuşlar arkadaşlar. İnanın kaçırmayın derim. Şurada da bir tane mavi aşkın gözyaşı vardı. Ee, mavi aşkın gözyaşının kaç tane var? bir, iki, şurada bir tane daha var. üç, dört. Ee, birkaç tane var. Şöyle yapmayı düşünüyorum. O şu boyunu arkadaşlar, şu boyunu yirmi T L'den veririm. Şunu ee, yirmiden veririm. Biraz daha büyük. Bunu yirmi beşten veririm. Bu kocaman. Bu çok büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim size hemen bakın. Ee, bunu bunu kırk T L'den vereceğim. İsteyen olursa. Bu kaçmaz. Bakın bu boyda inanın kaçmaz. Şöyle miniğini, şu kadarcık miniğini ben geçen gün gördüm. yirmi liraya vermişlerdi. Bunun şu kadar boyunu. Evet. Şöyle fiyatla söylüyorum ki hani e, bakan arkadaşlar ona göre bir şey yapar. Bunun üzerinden e, kirpi geçmiş. Kasamı mahvetmiş. Bu şöyle diğer tarafta kalmıştı. Almayı unutmuştum. Orada kalmıştı. Bakın şurada çok ko- kocaman bir rozet var. Harika. Burada da kocaman dev gibi var. Bunlar çok güzel olmuşlar. Şu veralar muhteşem olmuş zaten. Keşke e, güneş gitti arkadaşlar. Güneş battığı için burası gölge. Gölge olduğu için renklerini şu anda göstermiyorlar. Buradaki renkler katiyen değil. Pembiş pembiş. Hiç kendini göstermiyor. Keşke şöyle kendini gösterebilseydi. Bakın şu domatesi göstereceğim size. Domatesin kırmızısını göstereceğim size. Bakın. Bakın görüyor musunuz pembişliğine? Harika bir şey. Çok güzeller. Arada bakın bunlar da var. Arkadaşlar bunları yirmi beşten verebilirim. yirmiden vermeyeceğim çünkü bunlar çok büyük. Gerçekten kocamanlar. Yani e, benim elim kadar varlar neredeyse. Şurada da bir tane var. İki tane var bunun içinde.
E, bu da çok güzel bir tür. Hafif e, güneşte biraz yanmış böyle. E, bunları da satışa koyabilirim. İki tane var burada. Şurada iki tane tek var. Bunlar benim klasik olanlar. Yok yok, hiç rengini göstermiyor. E, bakın arkadaşlar, yapraklar dökülmüş. Bunların biraz bakıma ihtiyacı var. Biraz yaz, yaz sıcağından da yandılar. Şöyle bir, bir ilgilenmek lazım. Bu kasaları bir değiştirmek lazım. Zamanım yok, inanın. Zamanım olmadığı için, ilgilenemediğim için e, bu fiyata vereceğim. E, satışını yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten zamanım yok. Bunlarla hani e, geçirecek, uğraşacak vaktim yok. O yüzden yirmi T L'den satıştalar. İnanın bunlar kaçmaz. Bakın kocamanlar. Üretim yapmak isteyen arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlar, çok güzel dolu dolu saksılar isteyen arkadaşlar, dayanıklı sukulent isteyen arkadaşlar, işte bunlar gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Şu anda renkler kendini göstermiyor. Dediğim gibi güneş battı. Şu güzelliklere bakın maşallah. Her bir, bir tane yaprağı benim e, parmaklarım kadar kalın. Düşünün. Bu kasada zaten hepsini e, kirpi mahvetmiş. Bunu da az önce çelik olarak kestim. Bakın şöyle. Biraz e, vera minik saksılarda e, ha, böyle özellikle bebek set isteyen arkadaşlar için hazırlık yapacağım. Şöyle bir iki kasa kadar vera e, çelik olarak köklendireceğim ki e, bebek set olarak isteyenlere katayım. Çünkü onlardan da istiyorlar. Bunlar büyük. Bakın burada da vera. Bu da vera kocaman olmuş. Çok güzeller. E, isteyenler için sedum boncuklardan, jelilerden de verebilirim. Bakın şurada küçük mavi aşkın gözyaşı var. Bakın bunları yirmiye verebilirim. Şöyle göstereyim. Küçük dediğime bakmayın. Yani on beş santim rahat var. Bakın on beş santim rahat var arkadaşlar. Şurada da var mavi aşkın gözyaşı. bir, iki, üç, dört tane burada da var. Şunları yirmiden verebilirim. Ee, bunu, bu büyük biraz. Ee, bunu büyük bir ihtimalle yine otuz beş, otuz beşten veririm. otuz beşten verebilirim. Yani bu e, arkadaşlar e, hani daha da bu fiyatın aşağısında veremem. Minicik bir şey, e, dünya parası istiyorlar. Her şey çok pahalı oldu. E, bu fiyata vermemin tek sebebi de dediğim gibi yerim yok. Kasalar doldu taştı. Fiyatı uygun tuttum ki e, satışını yapayım. E, çiçek seven arkadaşlar bolca alıp saksı yapsınlar evlerine. Mutlu olsunlar. E, beni bilen arkadaşlar e, üçün beşin peşine düşmediğimi çok iyi bilirler. O yüzden böyle gösteriyorum arkadaşlar. Böyle kocaman kocaman yirmi lira dev gibiler. Yeşil aşkın gözyaşı da var. Burada var. İsterseniz bundan da satış yapabilirim. on beş liraya verebilirim tanesini. Hiç boy önemli değil. E, büyük küçük hepsini on beş liraya verebilirim. Tane, tane şey, adet fiyatı. Şu bir iki tane yaprakları yanmış. Onlar da güneşten gayet sağlıklılar. Bakın burada mavi aşkın gözyaşı burada da var. E, dediğim gibi yirmi liradan başlıyor mavi aşkın gözyaşları fiyatlarım.
Daha minikleri de var aslında. Bakın şunları on beş liradan, on beş liradan verebilirim. İsteyen arkadaşlar için. Bu, bu kasam küçük. Bunu çelik olarak ekmiştim. Biraz büyümeye başlamış. Bakın pembe aşkın gözyaşı var. Şey, pembe diyorum. E, pembe grapto var içinde. Ayrıca e, şu, şu kalan şu var. Bu da çok güzel bir tür. Tüylü bir tür. Karışık böyle baldi. Vera var içinde. E, böyle karışık bir şey ekmişim. E, bunlar zaten <laughs> dev gibi olmuş. Arada yakut kolyesi var. İsteyen arkadaşlar olursa hepsini sökebilirim. Bakın. Şurada kocaman e, yakut kolyesi çok fazla bulamayan arkadaşlar vardı geçen sezon. Vallahi arkadaşlar ben de bolca var. Bu sene epey bir olmuş. Hani özellikle üretimini yapmadım. Saksılarım böyle doldu taştı. Ben de kesip e, saksılara aldım. Hepsi maşallah büyüyorlar. Yerim güzel. Yerim bol, böyle toprağı bol, toprağı bol, hayvan gübresi de katınca hepsi böyle canavar gibi oluyor. Bakın bunlar da kocaman. Şöyle ben telefonu tuttum, biraz elim acıdı. Hemen diğer elime aldım. Şöyle bir göstereyim bakın arkadaşlar. Ne kadar büyük, formları da nasıl güzel. Arada böyle bir iki yaprağında yanıklar var. Bu da güneş yanıkları. Herhangi bir şey yok. Hani bir hastalık hastalık değil arkadaşlar. Sukulentlerim gayet sağlıklı biliyorsunuz. Bu şekilde göstermek istedim. Bunların da satışını yapıyorum. Ee, dedim, dediğim gibi e, mavi graptolarda on beş liraya da var. E, kırka kadar da var arkadaşlar. Büyük boylarını kırka veririm. E, boncuk sedumlar zaten e, on beş yirmi liradan satışta. Veralar e, yirmi liradan. Baldiler, graptolar hepsi yirmi liradan. Boyları önemli değil. Hepsi yirmi lira. Büyük küçük hiç fark etmiyor. Sadece e, mavi aşkın gözyaşında bir fiyat şey olabilir. Bu şekilde. Burada gördüklerinizin hepsi yirmi liradan satışta. Sadece arada bir iki tane mavi aşkın gözyaşı kırk lira. Diğerleri yirmi, yirmi beş olabilir. Ee, bu şekilde. Şöyle bir göstereyim yakından. Hepsi kocaman, dolu dolu. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.